Şişli Asayiş Büro Amirliği'nde altı Ağustos gecesi mağdur müşteki sıfatıyla ifade veren gazeteci Latif Şimşek, T V yüz kanalındaki programda kendisi gibi orada bulunan diğer konuklarla gündeme dair konuşmaya başladıklarını belirtti. Şimşek, "Bu ülkenin hakimini de, savcısını da, polisini de, istihbaratını da bu kadar küçümseyemezsiniz" şeklinde bir ifadede bulunduğu sırada, Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un sesini yükselttiğini ve üzerine yürümeye başladığını, kendisi de koltuktan kalkınca karşılıklı tartıştıklarını aktardı. Araya eski C H P milletvekili Barış Yarkadaş'ın girdiğini kaydeden Şimşek, programa ara verildiğini, konuklardan Doğan Çağlar'ın Enginyurt'u uzaklaştırmaya çalıştığını ancak Enginyurt'un küfür edip kendisine saldırdığını öne sürdü. Şimşek, kanala Enginyurt'la birlikte gelen ancak programın konuğu olmayan bir kişinin kendisine arkadan sarılıp yüzüne doğru yumruk attığını, kendisini korumaya çalıştığını ancak bu kişinin tokat atıp hakaret etmeye devam ettiğini, konukların yardımıyla dışarıya çıkarılırken kolunun Enginyurt tarafından sıkılıp hakaret ve tehditlere devam edildiğini savundu. İfadesinin devamında Enginyurt ve yanındaki kişiden şikayetçi olduğunu belirten Şimşek, darp raporunu da sundu.